Yolum karanlık, hiçbir ışık yok önümde, sessiz ama içim çığlık atıyor. Beni yargıla, bir gün sen de anlar mısın? Her adımda başka bir kayıp var mı, başka bir yanlış. Sokakta büyüdüm, gözlerim hep sağda. Her köşe başında bir köle var, her adımda bir yargıla. Bir gün sen de anlar mısın? Her adımda başka bir kayıp var, başka bir yanlış var. Sokakta büyüdüm, gözlerim hep sağda. Her köşe başında bir köle var, her adımda birileri kaybetti. Ben hala savaştayım, hayat bize oyun oynar, biz o oyunun içinde. Annem ağlarken ben caddede koştururum. Yalanlar içinde büyüdüm, kimseyi sorgulamadım. Para için satıldım, dostlarımla bozuştum. Gözlerimde duman var ama hiç göremezsin. İçimde bir boşluk, karanlıkta kayboldum. Hayat her gün bana daha fazla dayandı. Yolda beni bekleyen bir ton düşman var ama ben de bir yandan hep bir yol buldum. İllegal hayat her an patlayabilir. Her sokak köşe başı ölümle gidilir. Söz ver susmam, ben hep yolumu bulurum. Sokaklar benimle, her an hep doğruları söylerim. İllegal hayat, ben hep savaştım kazandım. İçimdeki boşluğu bir şekilde doldurdum. Kardeşim içeride, ben dışarıda tek başıma. Ama her şey yasak, her şeyde bir tuzak var. Neyim var ki ama hep istedim fazlasını. Yine bir gece paralar önümde, gözlerim kızarmış. Savaş başlar sokakta, her şey doğru gelir. Yalnız kaldım hayatta, tek dostum duman, ben de kaybolurum. Ters yöne giderim, her adımda hızlanırım. Başarısız olanlara bir bakarım, hayatta silinirim. O kadar karanlık ki bu dünya, kimse güvenemez. Çünkü her zaman bir dostun düşman olur ve biter. Yalnız kaldım, gerçekler acı verir. Hayatımı yazdım ama kimse sevmedi. Ne de olsa sokaklarımla yola devam. İçimdeki öfkeyle her şey daha karanlık kalır. İllegal hayat her an patlayabilir. Her sokak köşe başı ölümle gidililir. Söz ver susmam, ben hep yolumu bulurum. Sokaklar benimle, her an hep doğruları söylerim. İllegal hayat, ben hep savaştım kazandım. İçimdeki boşluğu bir şekilde doldurdum. Kardeşim içeride, ben dışarıda tek başıma. Ama her şey yasak, her şeyde bir tuzak var. Parayı bulurum ama kalbim hep kırık. Her adımda daha fazla karanlık, hiçbir şey saf değil. Gözlerimdeki ışık kayboldu, ben hala bekliyorum. Ama yollarım yanlış, her şey yasak, ben hep kaybolurum. Yolum karanlık, her adımda başka bir tehlike. Ama bir kere başladım, durmam, hep mücadele. Sokaklar bana sahip ama ben de bir caniyim. Her şey illegal ama ben hep devam ederim. Sokaklar bana sahip ama ben de bir caniyim. Her şey illegal ama ben hep devam ederim. Yolum karanlık, her adımda başka bir tehlike. Ama bir kere başladım, durmam, hep mücadele. Sokaklar bana sahip ama ben de bir caniyim. Her şey illegal ama ben hep devam ederim.
İllegal hayat her an patlayabilir. Her sokak köşe başı ölümler gidilir. Söz ver susmam, ben hep yolumu bulurum. Sokaklar benimle, her an hep doğruları söylerim. İllegal hayat, ben hep savaştım kazandım. İçimdeki boşluğu bir şekilde doldurdum. Kardeşim içeride, ben dışarıda tek başıma. Ama her şey yasak, her şeyde bir tuzak var. Neyim var ki ama hep istedim fazlasını. Yine bir gece paralar önümde, gözlerim kızarmış. Savaş başlar sokakta, her şey doğar gelir. Yalnız kaldım hayatta, tek dostum duman, ben de kaybolur. Ters yönde giderim, her adımda hızlanırım. Başarısız olanlara bir bakarım, hayatta silinirim. O kadar karanlık ki bu dünya, kimse güvenemez. Çünkü her zaman bir dostun düşman olur ve biter. Yalnız kaldım, gerçekler acı verir. Hayatımı yazdım ama kimse sevmedi. Ne de olsa sokaklarımla yola devam. İçimdeki öfkeyle her şey daha karanlık kalır. İllegal hayat her an patlayabilir. Her sokak köşe başı ölüm.